Yankı olduğuna özür dilerim ama şimdi bu oyunun hikayesini buldum. Yani kendi ellerimle bulmadım. Bir tane şeyle, bir tane arkadaşımla anlaştık ve o benim için gizemleri arattı. Ben de onun kanalı, işte ben de onun kanalına abone olacaktım. Öyle oldu. O gizemleri buldu ve e, şimdi bir tane video da buldu. Şimdi videoyu size YouTube üzerinden göstereceğim. Ee, hemen göstereyim. Şöyle gelelim. YouTube'a gidelim. Şu videoyu gördükten sonra nerede artık bu? Şöyle hmm, burada bir yerde olması lazım. Hmm, hadi lütfen burada bir yerde ol ya. Abi daha demin buradaydın sen. Sen şimdi. Böyle gidiyordum. Bunlar, bunlar çıkmıyordu ama. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir tane video vardı ya. O videoyu nasıl bulabilirim? Ee, videoyu bulamadıysam size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir tane market vardı, tamam mı? Böyle markette işte indirimler falan vardı. Bu indirimlerden sonra böyle e, işte insanlar falan vardı. O bizim gezdiğimiz marketti galiba. Sonra de, sonra ekran bir kararlaştırdı, bir şeyler oldu. Sonra ekran depo bölümüne geçip e, her odadaki şeyi göstermeye başladı. Hani eğer odada bir tane şey oluyor ya arkadaşlar. İşte o onu göstermeye başladı. Ve e, sonra da biz bir markette olduğumuzu anladık bu sayede ama e, o yaratıklar bu, orada nasıl hayatta duruyor? E, ne, nasıl geldi oralara falan diye düşündüm. Bayağı bir düşündüm. Ve aklıma şu geldi. Bu mağaza yine Poppy Playtime gibi böyle işte. Sonra işte başka bir şeyler gibi deneyler yapıyor insanlar üzerinde. Ya da başka bir şeylerin üzerinde. Sonra işte bu yaratıklar ortaya çıkıyor. Şu, şu yaratıklar. Şu yaratıklardan biri işte. Sonra bu işte sonra biz böyle gidiyoruz. Böyle mağazanın fiyatlarını falan bakarken böyle mağazanın ışıkları diye kesiliyor. Bu arada şey yapmayı biliyorum. Sonra ee, Neden o? Sonra arkadaşlar sonra birden böyle ışıklar açıldığında her hepimiz böyle bir şeyler görüyoruz. Öyle arkadaşlar. Yani işte bu şeyler şu yaratıklar dediğim gibi. Ve e, kaçmaya başlıyoruz ve yaratıkların giremediği yerler buluyoruz ve oralara gidiyoruz. Bu bazıları bug'lu tabii ki de ama neyse. Bir dakika şu Craft'a Craft'a giremiyorum. Evet, kolumuzu açalım. Kolumuz açılmışken şuna bak. Giremiyorum ya. Giremiyorum ya, sinirim bozuldu. Çok güzel bir oyun ama sen, sen çok güzel oyun gibi görünüyorsun ama ben neden seni indiremiyorum? Neyse. Ee, konuda dönün. Sonra e, marketteki çalışanlar yavaş yavaş böyle öl ölmeye falan başlıyor çalışanlar. Ve çalışanların sadece yıkılmış şeyleri kalıyor. Bunları mezar bile yapmıyoruz. Abi YouTube'da o videoyu bulabilirsem size göstereceğim ama yani araştırdığım kadarıyla bu buldum. Şimdi arkadaşımın araştırdıklarıma baktıysam şimdi ben oyuna girmem lazım. Hemen rahat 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 görmeniz için. Loading completed. Aslında burada bir tane daha gizem var. Ee, şunu hayır, gizem yok ama ben galiba dikkatimi çeken bir şey var. Hadi bir mi o? Hadi bir olsun hadi. Lütfen bir olsun. Allah cezanı versin. Şimdi bunu yapamam. Sadece neyse. Ama arkadaşlar bu cızırtıları zaten biliyorsunuz siz. Bu e, bir canavara yakın olduğumuzun işareti. Yani burada galiba canavara çok yakınız arkadaşlar. Ya da ondan kaçıyoruz. Karanlık olduğu zamanlar o zaman. Ve sorry from to back soon. Tamam. Sonra ayarlar falan var. Hiç umurumda olmayan bir ayarlar. Ama işte bir şey görürsünüz diye videoyu durdurup e, yorumlara eğer devre dışı olmazsa bakabilirsiniz. Aha ben bir şey buldum. Thank you for playing. Aa tamam. Pardon. Aşağı veriliyormuş. Bu kadar. Kill feed. Kill feed. Yani kill beslemek anlamında. Jump scare. Olur. Jump scare'da bir girelim. Nasıl bir şey çok merak ediyorum jump scare arkadaşlar. Belki bir gizem daha yakalayabilirsiniz. Direkt yere girmez öldürmeyeceksiniz. Ha jump scare senden başla. Senden başla gel lan.
Ananı çok korkunç lan. O kadar korkunç değil ama yani korkunç yapacakları kadar yapmışlar. Ben hatta gülümseyen önce ah, seni yaparım. Senin değil, senin değil, senin değil. Sen ödül kopartıyorsun. Senin değil o yüzden ya. Ama jumpscare'ler mük ya. Uğraşılmış yani. Sana almak istiyorum. Güzel. Tek o şey hani böyle var ya, videolarımda göstermiştim size. İşte o yok. Bana gelmeyin. Bana gelmeyin abi. Ne alaka? Abi tamam, ben jumpscare'leri kaldıracağım ya. Çok kötü oldum. Ürperiyorum böyle. Pıt yapıyor. Ama jumpscare'ler de güzelmiş. Bir dakika. Kaldırıp videoyu da bitireceğim. Arkadaşlar işte bence jumpscare'leri falan deneyin. Bu oyun zaten bak bu market logosu arkadaşlar. Şu market logosu. Valla filmde de gösteriyorlardı. Bu market logosu. Bana güven, bana güvenin. Ha. Ve video like atmayı ve abone olmayı abone. Tamam. İşte arkadaşlar oyun bu kadar. Yani hikayemiz de bu kadar. Ama yani ben bilmiyorum daha fazla bir şey. O yüzden o yüzden bay bay.